Döngü, hızı ve devinimi ifade eder. Aynı zamanda Esen Plastik'in dinamik yapısı ve iş gücünü sembolize etmektedir. Görmüş olduğunuz yerleştirmede Esen Plastik üretimi olan koruge, microduct, doğalgaz ve su borusu gibi pek çok farklı çeşit boru kullanılmıştır. Kullanılan renkler ve boyutlar sebebiyle hazırlanan eserde dinamik ve hareketli bir kurgu izlenmektedir. Eserin fonunda yer alan mavi renk, Esen Plastik'in renginden ilhamla tasarlanmıştır. Birbirine kontrast renklerde borular kullanılarak hazırlanan yapıtta renkli, canlı, üretken ve dinamik bir dünyanın kapılarını aralayacaksınız. Eser tür olarak çağdaş sanat yapıtıdır.